Son zamanlarda çıkan kitaplardan bir tanesi de Ehâsinü'l-mehasin. Telif el-İmam Alim Zahid İbrahim İbni Ahmed İbni Muhammed er-Rakki el-Hanbeli müteveffa sene 703. 703 senesinde vefat eden Hanbeli alimi kitabı Ehâsinü'l-mehasin. Kitap 3 cilt. Şöyle bakacak olursak 3 cilt. Baskı kalitesi güzel. Gerçekten iyi basılmış yani. İçine şöyle bakacak olursak. Daru İhya Turas'la Daru Diya'nın ortak basımı. Daru İhya Turas Mısır, Lübnan'da, Londra ve Mısır'da basılıyor. Bu da Daru Diya'da Kuveyt'te. İkisi beraber basılmış. Peki bu kitap neyle alakalı? İbn Cevzi Hilyetül Evliya'yı daha böyle ihtisar yaparak Sıfat-ı Saffe'yi telif ediyor. Ama orada şeyler olduğu için, özellikle isnatları falan uzun olduğu için müellif o isnatları çıkartarak da ihtisar hale getirmiş burada. Yani İbnül Cevzi'nin Sıfat-ı Saffe'sinin ihtisarı. Örneğin şurada gelelim mesela, bakalım bir örnek açtık. Şuradan. Salim Mevla Ebi Huzeyfe mesela. Burada bununla alakalı bir bilgi veriyor. Muhakkik burada kendisi de buna şey söylemiş. Hem hadislere hüküm vermiş, hem ravilerle alakalı, biyografiyle alakalı muhakkik bilgileri vermiş. Müellif burada şey olmadan, isnat olmadan kişiyle alakalı bilgileri burada derc etmiş. İsnat olmaması, hızlı okunması adına güzel bir eser tercih edilebilir. Özellikle sahabe hayatı, ondan sonra tabi'in hayatı ve diğer kişilerin hayatı hakkında güzel bilgiler için tercih edilecek bir kitap. Şeyi de fiyatını söylemiş miydik?
45 dolar.
45 dolar. Fiyatı da 45 dolar diyebiliriz.